Gizlilik oyunları maalesef çok yaygın örnekleri olmayan bir tür olmakla birlikte türünün ünlü ve başarılı yapımlarını çıkarabilmiş oyunlar oluyorlar. Herkese hitap etmeyen ama her daim belirli bir kitlesi olan gizlilik temalı oyunlardan oluşan bir listeyle karşınızda olacağım. Videomuzun içerisinde öneri oyun olarak gizlilik türünden olmayan ama oldukça hoş zaman geçirdiğim ücretsiz bir Türk yapımı da yer alacak. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Keyifle seyirler. Listemizin ilk sırasında sizin de tahmin edebileceğiniz gibi Metal Gear Solid serisi oyunları yer alıyor. Japonya'nın oyun alanında dünyaca ünlü ismi Hideo Kojima'nın ellerinden çıkan Metal Gear evreni sahip olduğu 9 ana oyun ve 20'nin üzerinde yan içerik ile gizlilik türünün en başarılı markalarından birisi. Yayıncı şirket Konami'nin son yıllarda elinde bulunan markalar hakkında yanlış kararlar vermesi nedeniyle bu köklü serinin geleceği pek iç açıcı görünmese de söz konusu gizlilik oyunları olan bir liste olduğunda Metal Gear oyunlarının listenin üst sıralarında olması pek de şaşırtıcı bir durum değil. Gizlilik temasının önde gelen serilerinden birisi de Splinter Cell oyunları. Oyunların birer birer duyurulduğu her etkinlik dönemi gözler Ubisoft'a döner ve son oyununun üzerinden 9 koca sene geçmesine rağmen yeni bir Splinter Cell oyunu duyurulması beklenir. Kuşkusuz ki Splinter Cell yarattığı evreni ve hikayesiyle kendi kitlesini yaratmış ve sevilen bir oyun. Oyunun ana karakteri Sam Fisher'ın geçtiğimiz sene firmanın bir diğer oyunu olan Rainbow Six Siege'e eklenmiş olması Ubisoft'un hala oyun hakkında beklenti oluşturduğu mesajı verse de yeni oyunun ne zaman çıkacağı belirsizliğini koruyor. Bu arada serinin Blacklist oyununda Türkiye'de geçen bir bölümün olduğunu da belirtmeden geçmeyelim. Sırada Aragami 2 yer alıyor. Bu sonbahar ayında çıkış yapan oyun aslında pek ses getirememişti. Benim de mutlaka denemelisin videosuna yer verdiğim oyun Türkçe desteği de sunuyor. Aslında ilk oyun daha fazla gizlilik elementleri üzerine odaklanmış bir oyun olsa da kendi şahsi düşüncem ikinci oyunun üzerine çok şey koyduğu ve daha başarılı bir oyun olduğu yönünde. Oyunu Game Pass üzerinden deneme şansına da sahipsiniz. Bir diğer oyun serimiz ise Hitman oyunları. Ajan 47 ve Karanlık hikayesine tanıklık ettiğimiz Hitman oyunları filmi olan oyunlar arasında da yer alıyor. Benim şahsen son 3 oyunu hem grafiksel hem de oynanış anlamında son derece beğendiğim Hitman'de gizlilik oyunu denilince ilk akla gelen oyunlar oluyor. Özellikle farklı şehirlerin mekan tasarımları ve ambiyansını oldukça başarılı yansıttığını düşündüğüm oyun, oyuncuya oynanış özgürlüğü tanıyarak tekrar ama farklı senaryolarla deneyimleyebileceğiniz sandbox bir oyun olarak da dikkat çekiyor.
Listedeki oyunlardan ayrılan Alien Isolation da aynı zamanda korku türünün de başarılı oyunlarından. Bir dönem indirimde sadece 3 liraya kadar düşen fiyatı ve 80'li yılların çocuklarının kabuslarına girmesiyle ünlü Alien, içerdiği gizlilik temelli oynanış ile bu listede yer alıyor. Özellikle son derece başarılı bir yapay zekaya sahip olan Alien Isolation, günümüzde bile grafiksel anlamda tatmin edici bir performans sunarken aynı zamanda gerilimi oldukça başarılı yansıtan bölüm tasarımlarına da sahip. Dishonored serisi de söz konusu gizlilik teması olunca önde gelen oyunlara sahip. Öncelikle distopik türde oldukça iyi yansıtılmış bir evrene sahip olan oyun birinci şahıs bakış açısına sahip. Veba hastalığıyla boğuşan kurgusal bir sanayi şehrinde geçen oyunda kendisine komplo kuranlardan intikam almanın peşine düşen Corvo karakterini oynuyoruz. Bazı doğaüstü güçlere de sahibiz ve bize bu gücü veren kişiler de intikam mücadelemizde bize destek oluyorlar. Oldukça köklü bir geçmişe sahip Thief serisi de listemizde yer alan oyunlardan. Gizlilik oyunlarının temel öğelerinden olan ışıkta ortaya çıkma ve karanlıkta gizlenme mekaniklerinin ilk örneklerini gördüğümüz Thief serisinin ilk oyunları her ne kadar artık çoktan diğer büyük yapımların gölgesine kalmış gibi görünse de günümüz itibariyle alternatif bir şeyler arayanlar yönelebilirler. Bir diğer oyunumuz ise Dead by Daylight. Doğrudan çok oyunculu bir oynanışa sahip olan Dead by Daylight aynı zamanda arkadaşlarla oynamalık oyunlardan birisi olarak da ön plana çıkıyor. Ünlü dizi ve filmlerdeki korku karakterlerinin yer aldığı oyunda temel amaç gizlenerek mümkün olduğunca hayatta kalabilmek ve yine başka bir oyuncu tarafından yönetilen seri katilin elinden sağ şekilde kurtulabilmek. Dead by Daylight da Türkçe desteğine sahip. Son iki gizlilik oyunumuzdan birisi Mark of Ninja. 2D platform türünde olan Mark of Ninja kendine özgü grafikleriyle de ön plana çıkıyor. Özellikle indirim dönemlerinde oldukça uygun bir fiyata edinebilirsiniz. Gizlilik temasına sahip son oyunumuz ise Styx Master of Shadows. Özellikle düşük sistemli bilgisayarlarda da oldukça başarılı performans veren oyun genel ambiyans olarak da başarılı. Tek dezavantajı oyunun gizliliğe yönlendirmek amacıyla combo sistemini genel olarak başarısız bulmam oldu. Genel olarak indirim döneminde şans verebileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Son olarak sizlere bu hafta içinde oynadığım ücretsiz yerli bir oyundan bahsetmek istiyorum. Shades of Rhina sadece tek kişi tarafından geliştirilen aksiyon rol yapma oyunu. Oyun temel olarak Path of Exile, Diablo ya da Torchlight benzeri bir yapıya sahip. Henüz erken erişim aşamasında olan oyun içerisinde 3 farklı sınıf barındırıyor. Güncelleme ile suikastçı sınıfının geleceği de belirtiliyor ve oyun sürekli güncel tutuluyor. Default olarak okçu karakter ile başlama şansına sahip olduğun Shades of Rhina, büyücü ve savaşçı sınıflarına ve her sınıfa özgü skill setlerine de sahip. Başlangıçta büyücü ve savaşçı karakter oynatabilmek için çok cüzi bir meblağ talep eden oyunun ücretsiz olduğunu düşününce yerli ve potansiyelli bir yapımı yaşatabilmek adına 7 liralık ücret oldukça kabul edilebilir geliyor. Bunun dışında oyunda gözüme çarpan tek handikap Türkçe desteğine sahip olmaması oldu. Oyunun genel anlamda içine çeken bir oynanışının olması ve yapımcısının doğrudan dile getirdiği oyuna eklenecek mekanlar, düşmanlar ya da karakter sınıflarının oyuncuların talepleri doğrultusunda geliştirilmesi Shades of Rhina'yı mutlaka şans verilmesi gereken bir oyun olarak ön plana çıkarıyor. Oyunun ücretsiz olduğunu tekrar hatırlatıp yavaş yavaş videomuzun sonlarına gelelim. Peki siz hangi gizlilik oyununu önerirdiniz? Yorumlarda buluşalım. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.